Yeşilçam'ın talihsiz isimlerinden biriydi o. İlk eşi haince katledildikten sonra kendisi de talihsiz bir kazaya kurban gidecekti. Oysa o Türk sinemasına renk katıp kötü adamları bize sevdiren karakterlerin başında geliyordu. O ne Erol Taş kadar vahşi,
Ziyan oldu senin yüzünden!
ne Bilal İnci kadar kin dolu,
7 yılın hesabını soracağım ona.
ne de Kazım Kartal kadar gözü karaydı.
Oğlumu da öldürdü.
Öldürdüm onu.
Onun kötülüğü özenti değil, kendine hastı. Renkli gözleri, arkaya taranmış biryantili saçları, ince bıyıkları ve Avrupa'yı tipiyle Türk sinemasının belki de en yakışıklı kötü adamıydı.
Keşke minnet duygusu yerine bana karşı daha başka şeyler hissedebilseydin.
Ne gibi?
Eğer günün birinde o güzel dudaklarından beni bir dost gibi değil de bir erkek gibi sevdiğini işitebilirsem...
Jön olarak başladığı kariyerine karakter oyuncusu olarak devam eden bir ustanın, Cüneyt Arkın, Kartal Tibet ve Edison gibi nice jönün başına bela olan bir oyuncunun filmlerinde kadınlara yaptığı tüm kötülüklere rağmen tertemiz kalbe sahip olan bir sanatçının hikayesi.
Gene gelirim Leyla. Bu defa masalı kızına değil kocana anlatırım. Hem de meraklı bir masal. Uyuşturucu madde kaçakçılığı, hapishane, mahkum bir kadın.
Asıl adıyla Önder Döşer, 7 Mart 1937'de İstanbul'da dünyaya geldi. Döşer soyadıysa babasının mesleği olan döşemecilikten geliyordu. Zaten kendisi de sinemaya başlamadan önce Kapalı Çarşı'da bir mobilya mağazası işletiyordu. Somer Çapa Lisesi'nden mezun olduktan bir süre sonra Galatasaray ve Vefaspor'da futbol oynadı. 60'lı yıllarda Yeşilçam yapımcıları ve yönetmenleri filmlerde oynaması için jön arayışındaydı. Türker İnanoğlu tesadüf eseri Kapalı Çarşı'da gezerken Önder Somer'in yakışıklı ve karizmatik duruşunu fark eder. Ardından vakit kaybetmeden oyunculuk teklifi etti. Önüne gelen bu fırsatı kaçırmak istemeyen Önder Somer teklifi hemen kabul eder. Yakışıklı oyuncu 1962 yılında çekilen Senden Ayrı Yaşayamam adlı filmle sinema hayatına ilk adımını atar. Burada canlandırdığı iyi kalpli ve esası olan rolüyle henüz 22 yaşındayken birden herkesin gözdesi oluverdi. Ancak bir sorun vardı. Babası oyuncu olmasını istemiyordu. Bu yüzden de ailesiyle sorunlar yaşadı. Usta oyuncunun ısrarları sonucu en sonunda babası Döşer soy ismini değiştirmesi şartıyla Önder'in oyuncu olmasını kabul etti. O günden sonra artık Önder Döşer değil, Önder Somer olarak tanındı. Önder Somer asıl çıkışını 1962 yılında başrol oynadığı Harmandalı Efem Geliyor filmiyle yaptı. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın, Belgin Doruk, Fatma Girik, Ayhan Işık, Edison ve Cüneyt Arkın gibi dönemin usta sanatçılarıyla kamera karşısına geçen Önder Somer, Adaletin Bu Mu Dünya, Aşka Tövbe, Namus, Senede Bir Gün, Kızım ve Ben, Sürtüğün Kızı, Samanyolu ve Demir Bilek gibi 100'den fazla filmde rol aldı.
Bırak artık bu oyunu.
Faruk'tan ayrılacağını ve sadece beni sevdiğini biliyorum. Sen benimsin artık, benim! Bırak beni ne olur! Bırak mesut olalım, korkma, korkma benden!
Yeşilçam'da herkes ona jön gözüyle baksa da ilerleyen yıllarda rol aldığı tüm filmlerde kötü karakterlere hayat veren bir oyuncu oldu. Oynadığı her rolün hakkını veren Önder Somer, kötü adam rollerini başarılı bir şekilde canlandırınca Yeşilçam filmlerinin aranan kötü karakter oyuncusu haline geldi. Gazoza ilaç atmak denilince akla ilk gelen Nuri Alço olsa da bu olayı başlatan Önder Somer'di. İlaçlı gazozuyla kadınları uyutmak, onlara kötülük yapmak kullandığı silahlarından biriydi.
Böyle bir gecenin şerefine içmeden bırakmam seni. Hatırım için. <laughs> Aferin!
Böylece kendine has özel bir tipleme yaratmıştı. Önder Somer kötü adam tabirinden rahatsızdı ve kendisine olumsuz anlamına gelen menfi jön diyordu. Verdiği bir röportajında bu konuyla ilgili şunları söyledi. Ben kendime menfi jön diyorum. Zaten bütün filmlerimde jönlerin yaptıklarını yapıyorum. Sadece karakterim kötüdür. Mesela jön de ben de kızlarla iyi ilişki kurarız ama benim niyetim kötüdür. Ya kızları terk ederim, ya kötü yola iterim ya da yalanlar söylerim. Onlar ise sözde iyi niyetlidir.
Yarın sabah uyanınca karnındaki piçi aldırmasın da göreyim. Hadi eyvallah.
İlk filmi 1962'de Çetin Karaman Bey'in rejisörlüğünde çevirdiğim Harmandalı'ydı. Sonra 3 yıl daima başrol oynadım. O zaman Yeşilçam'da bu kadar artist yoktu. İşime gelirse ben her rolü oynarım. Kendi kendime de bir isim taktım Menfi Jön diye. Star sistemi bir gün mutlaka yıkılacak. Bu yıl olmazsa gelecek yıl. O zaman durumum daha iyi olacak. Bir Yılmaz Güney veya Türkan Şoray 20 bin liraya oynayamazlar. Bu onlara ağır gelir ama ben her zaman 10 bin liraya oynarım. Bu benim için şeref olur. Gayem sinemada devamlı kalmak. Az kazanayım, temiz kazanayım. Kötü rollerin yanı sıra iyi adam rollerini de canlandıran Önder Somer oldukça tanınan ve popüler bir simaydı. Hatta bu yüzden Ayhan Işık'la birlikte sokakta en çok kim tanınıyor iddiasına girer. Ve aynı cadde üzerinde karşılıklı kaldırımlarda yürümeye başlarlar. Önder Somer daha çok tanınır. Çünkü kötü rolleri canlandırdığı için bu adam şimdi ne karıştıracak beklentisinde onlarca insanı peşine takar. 1970'li yıllarda Türk sinemasında erotik film furyası başlar. Birçok oyuncunun aksine Önder Somer bu furyada yer almak istemedi. Ve bilinen kaynaklara göre 1975'te son filmi olan Oy Emine'de oynadıktan sonra sinemadan elini ayağını çekti. Bu dönemde Suadiye'de kuaför dükkanı işletmeciliği yaptı. 16 yıl boyunca da Soder'de yönetim kurulu üyeliği yapan usta sanatçı, sinema dışında Kapalı Çarşı Esnafları Derneği'nin de başkanlığını yaptı.
Türkiye'ye gelirken hazırlıklıdır. Türkiye'de çok pazarlık yapılır, çok para istenilir. Dolayısıyla pazarlık yapın, aman Diye de tembihlenilir. Bu tembihi biz de çok yakinen bildiğimiz için.
Özel hayatına da önem veren Önder Somer, 1964 yılında eski opera sanatçısı Saime Tendi Döşer'le evlendi. Bu evlilikten Öner ve Yeşim adında iki çocukları oldu. 14 yıl süren evliliğin ardından boşanırlar. Çok geçmeden dönemin gazetelerine trajik bir haber yansıdı. Eski eşi Tendi Hanım, Nisan 1979'da beraber olduğu bir iş adamı tarafından bıçaklanarak katledildi. Her ne kadar boşanmış olsalar da sonuçta çocuklarının annesiydi. Bunun için büyük bir acı ve üzüntü içinde yaşadı. Aradan yıllar geçmiş ve Önder Somer kendini toparlamıştı. Evlenmesi gerektiğini düşünerek ikinci evliliğini Zeynep Hanım ile yaptı. Bu evliliğinden de bir kızı oldu. Ancak Önder Somer'in hayatı da maalesef birçok Yeşilçam oyuncusu gibi acı sonla bitecekti. Ama onun imtihanı parasızlık, kimsesizlik ya da yoksulluk değildi. O elinde olmayan sebeplerden dolayı kadere teslim olacaktı. Her şeyin yolunda gittiği bir dönemdi. Tarihlerse 17 Nisan 1997'yi gösteriyordu. Arabasıyla Sapanca civarına kadar gelmişti ki önüne aniden çıkan bir kamyon son hızla Önder Somer'in arabasına çarptı. Ağır yaralanan usta oyuncu hemen hastaneye kaldırıldı. Hastanede kaldığı bir ay boyunca yaşam savaşı verdi ve verdiği bu savaşı 16 Mayıs 1997 tarihinde bir gece yarısı kaybetti. Geleceğe dair projelerini, çocuklarıyla olan hayallerini ve yapmak istediği her şeyi yarım bırakarak henüz 60 yaşındayken sevenlerine veda etti. Önder Somer'in cenazesi kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları eşliğinde Topkapı Mezarlığı'na defnedildi. Böylece Yeşilçam'dan bir yıldız daha kaymış ve sinemanın iyi kalpli kötü adamlarından bir tanesi daha aramızdan sessizce ayrılmıştı. Canlandırdığı kötü adamların aksine gerçek hayatındaki temiz, iyi ve dürüst yapısıyla, en ünlü jönlerin en büyük düşmanı oluşuyla, sinemanın en zor zamanlarında bile sanat için mücadele edişiyle, renkli gözleri, kumral teni ve Ayhan Işık'ı andıran incecik bıyıklarıyla bir Önder Somer geçti bu hayattan.